Bu olayı yaşamamın üzerinden uzun zaman geçti ama hala bazen aynaya baktığımda onun orada olduğunu hissediyorum. Adım Deniz, 32 yaşındayım. İstanbul'da yaşıyorum. Bir mimarım. Hayatım o kadar düzenliydi ki bir milim bile sapmazdım rutinden. Sabah 7, kahve. Aynı bardak, aynı yoldan işe gidiş, aynı yüz. Ama bir sabah aynaya baktım ve yansımam bir saniye geç hareket etti. Sadece bir saniye. Ama o bir saniye hayatımı ikiye böldü. O geceden sonra her şey garipleşmeye başladı. Bir sabah diş fırçam yer değiştirmişti. Kahve bardağım bulaşıklıkta değil, banyodaydı. Başta dalgınlık sandım ama sonra fark ettim, bunlar hep rüyamda yaptığım hareketlerdi. Evet, rüyalarımda kahvemi banyoda içiyordum. Ama uyanınca gerçekten oradaydı. O gün aynaya baktığımda yansımam bana sanki küçük bir tebessüm etti. Ama ben gülmemiştim. İş yerinde arkadaşım, "Dün geceki konuşmamızda çok gariptin," dedi. Ben, "Ne konuşması?" "Görüntülü konuştuk ya, unuttun mu?" dedi. Telefonunu uzattı. Evet, ekranda bendim ama değilim. O yüz donuktu ve arka planda hiç sahip olmadığım bir tablo vardı. Soyut, kırmızı tonlu bir tablo. Aynısını bir hafta önce rüyamda görmüştüm. O tabloya yaklaştığımda içinden biri bana el uzatıyordu. Sanırım o el hala orada. Bir gece aynaya bakmamaya karar verdim. Işığı kapatıp uyumaya çalıştım. Ama yatak odasında loş ışığın içinde bir yansıma gördüm. Işık kapalıydı ama ayna parlıyordu. Yaklaştım. Omzumda bir yara izi vardı. Ama aynadaki benin omzunda daha büyük bir yara izi. Elimi kaldırdım, o da kaldırdı. Ama benden önce. İlk kez korkudan değil, meraktan geri adım attım. Çünkü içimden bir ses diyordu ki, ya o taraf gerçekse? O gece bilgisayarımı açtım. Masanın üzerinde yeni bir dosya vardı. Benim günlüğüm 2. Tıklayınca ekrana sadece bir cümle çıktı. Bugün onun yerini denedim. Gayet rahat. Sıra bende. Ekran bir anda karardı ve webcam ışığı yandı. Kamerada ben vardım ama arkamda bir gölge yürüyordu. Döndüm, kimse yoktu. Ama o gölge hala ekrandaydı ve yavaşça gülümsemeye başladı. Banyoya girdim. Ayna buhar içindeydi. Elimle buğuyu sildim. Yansımam.
Sadece bana bakıyordu. Bir anda elini cama koydu. Ben de refleksle elimi koydum. Camın arkasından sıcak bir nefes geldi ve su damladı. İki taraf birbirine karıştı o an. Ben geri çekildim ama o camın dışına geçti. Aynanın içindeki ben şimdi bu odadaydı ve ben oradaydım. O günden sonra uyandığımda her şey aynıydı ama bir şey eksikti. Evdeki eşyalar biraz farklı, duvar rengi daha açık, saat sesi daha yavaş. İlk başta detaylara dikkat etmedim. Ta ki işe gidip kimsenin beni tanımadığını görene kadar. İsmim farklıydı. Kartvizitte Deniz Y değil, Derya Y yazıyordu. E-postalarımda başka biriyle yazışıyordum. Ama o yazan kişi de benim cümlelerimi kullanıyordu. Aynaya baktım, boynumda bir kolye vardı. Hiç takmadığım bir kolye. Ve o an anladım. Ben artık aynanın diğer tarafındaydım. Eğer bu hikayeyi dinliyorsan, ben hayatımı geri alabildim. Ya sen? Yarın sabah aynaya baktığında dikkat et. Gözlerinin içine bak. Ama fazla uzun sürmesin. Çünkü bazen yansıman sadece seni yansıtmaz. Bazen senin yerine geçmek ister. Ve eğer sabah kalktığında aynadaki sen göz kırparsa artık çok geçtir.